Sallu ala şefi'ina Muhammed. Sallu ala Resulina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Teveffena müslimen ve elhikna bis salihin. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh. İnneke entel vehhab. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve Adem ve Nuh ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyine vel murselin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecmain. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranike Rabbena ve ileykel masir. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallâhul azim. Çok muhterem aziz kardeşlerim, Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki bizi yoktan var etti, varlığından haberdar etti, bitmez tükenmez sonsuz nimetler bahşetti. İki cihan serveri Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve tüm ehli imana, ümmeti Muhammed'e salat, selam, rahmet, bereket olsun. Asır suresini okudum biraz önce. Asır suresi Kur'an-ı Kerim'de kısa surelerden biliyorsunuz. Ama manası çok büyük. Hatta İmam-ı Şafii Hazretlerinin meşhur bir sözü var. Buyuruyor ki, Kur'an-ı Kerim'de sadece Asır suresi inmiş olsaydı bile insanlığın kurtuluşu için yeterdi diyor. O derece çok geniş manası var.
Asır suresi yüz yıl demek biliyorsunuz. İşte yirmi birinci asır diyoruz mesela, değil mi? Asır bak kullanıyoruz aslında. yüz yıl demek. Aynı zamanda Arapçada asır ikindi vakti anlamına gelir. Hatta Umre'ye gittiğinizde görmüşsünüzdür. Asır diye yazar namaz vakit saatlerinde asır ikindi vakti demek. Yine zaman demek ve meyvenin suyunun çıkarmak gibi manalara gelir. Aslında yemin ile başladığı için bu sure bu adı almıştır. İnşirah suresinden sonra Mekke'de inmiştir. Üç ayettir. Surede kurtuluşun imana, iyi işler yapmaya, hakkı ve sabrı tavsiye etmeye bağlı olduğu bildirilmiştir. Evet, manası nedir? Şöyle kısaca verelim. Ondan sonra biraz daha açıklamasına geçelim değerli kardeşlerim. Vel asr, asra yemin olsun ki, zamana, ikindi vaktine, yüzyıla yemin olsun ki, İnnel insane lefî husr. Şüphesiz ki insan hüsrandadır, karanlıktadır, dalalettedir, bataklıktadır. Husur kelimesi hani zillettedir gibi manalara geliyor. Ama Rabbimiz insanlığın kurtuluşu için dört tane reçete veriyor. Neydi onlar? İllellezîne âmenû, ancak diyor iman edenler kurtuldu. Ve imanıyla birlikte salih amel işleyenler de kurtuldu. İman edip salih amel işleyip hakkı her yerde söyleyen onlar da kurtuldu. Ve dördüncüsü de sabırlı olan ve sabrı tavsiye eden insanlar kurtulmuştur buyuruyor. Demek ki kurtuluş çaresi imanda öncelikle değerli kardeşler. Allah'a ve Resulüne iman etmemiş insanlar Allah katında hiçtir. Hiçbir değeri yoktur. Aşağılığın aşağısıdır. Allahu Teala bir ayetinde de öyle diyor zaten. Beyyine suresinde zaman zaman okuyoruz. Burada mihrapta aşırı olarak veya namazda okuyoruz. Ayette diyor ki Rabbimiz bakınız ne güzel bir özetleme yapıyor biz insanlara. İnnellezîne keferû min ehlil kitâbi vel müşrikîne fî nâri cehenneme Halidine fiha ulaikehum şerrul beriyeh diyor. Yani şüphesiz ki küfredenler, Allah'ı Resulünü tanımayanlar, ehli kitap, Yahudi ve Hristiyanlar, yani İslam'ın, Tevrat'ın, İncil'in aslını bozanlar ve müşrikler, puta tapanlar, dünyaya tapanlar vesaire veya ateistler, hepsi bir anlama geliyor bunların. Onlar diyor cehennemliktirler ve ebedi kalacaklar cehennemde. İşte bunlar var ya diyor, bu küfredenler, Allah'ı ve Resulü tanımayanlar, kafirler, onlar diyor yaratılan varlıkların en şerlisidir diyor. En şerli, en kötü, en zelil, en alçak. Yani ben zaman zaman sohbetlerimde söylüyorum, aklınızda bulunsun, yine söyleyeceğim. Her zaman söylememiz gerekir. Sizin de uyarmanız lazım birbirinizi. Kafirlerden hiçbir zaman dost olmaz değerli kardeşler. Allah onlara gazap etmiştir, öfkelenmiştir. Çünkü içlerinde küfür vardır. Her ne kadar sana sevecen gözükse de, iyi niyetli, temiz gibi gözükse de, dürüst gibi gözükse de, yeri zamanı geldiğinde Allah vermesin, bir harp olsa, darp olsa, belki de ilk silahı çekecek komşundur yani. Bosna'da öyle olmuş. Bosna'dakiler diyor ki, ya diyor biz diyor, can ciğer kardeşlik diyor ya, Sırplıyla diyor. Aa, savaş çıktı, ilk defa silahı çekip de gelen o. Çünkü işlerindeki küfrü gizliyorlar bazıları. Menfaatleri icabı. Dolayısıyla biz sevgili kardeşlerim kafirleri hiçbir zaman dost edinmeyeceğiz. Onlar Allah'ın gazap ettiği insanlardır. Ha, komşuluk ilişkilerini güzel yaparsın. Sen Müslümanlığı dürüstlüğünle, efendiliğinle, e, ne bileyim güler yüzlülüğünle devam ettirirsin. Ama aklın ucunda böyle bir şey olacağını da hiç unutmazsın. Ayette devam ediyor. İnnellezîne âmenû ve amilus sâlihâti. Şüphesiz ki diyor iman edenler ve sürekli iyi işler yapmaya, namazıyla, niyazıyla, güzel ahlakıyla, dürüstlüğüyle, ticaretiyle, doğruluğuyla, her şeyle güzel, iyi olan insanlar ülâikehum hayrul beriyye diyor Cenab-ı Hak. İşte onlar diyor, onlar, onlar yarattığımız varlıkların en hayırlısıdır. Biz elhamdülillah Müslümanız, iman ehliyiz, müminiz ve elimizden geldiği kadar çok yapamasak da kulluk yapmaya çalışıyoruz. Allah'ın en hayırlı dediği, yaratmış olduğu güzel varlıklarız değerli kardeşler. Allah bizleri seviyor. Allah bizim dostumuz.
Vallahu veliyyül müminin diyor Cenab-ı Hak ya. Düşünebiliyor musun? Ne kadar güzel bir Rabbimizin bize iltifatı bu. Müminler diyor Allah'ın diyor dostudur diyor. Yeminle söylüyor Allah Celle Celaluhu. Biz Allah'ın dostlarıyız. Kafirler Allah'ın düşmanları. Dolayısıyla hani beraber yaşayacağız, mecbur yaşayacağız. İşimiz, gücümüz, yerimiz, yurdumuz böyle. Ama biz Allah'ın emrinden dışarı çıkmayacağız. Onların da her ne kadar düşmanlık etseler de bir gün belki Müslüman olurlar diye dua edeceğiz. Değil mi? Yani mesela bir gayrimüslim birisi sana iyilik etse, senin en güzel yapacağın, en güzel yapacağın iyilik ona Allah sana da hidayet versin arkadaş demek lazım yani. Niye? Ya bu hidayet Allah'ın bir nuru. Sen de Allah'ın nuruyla nurlan demek ona en büyük iyilik. Yani adam hani halk deyimiyle gavur, Allah razı olsun kardeşim diyor ya. Ya Allah ondan razı olmaz. Gavur. Ne yapacağım? Allah önce ona hidayet versin, iman versin. Hidayet, iman olmayandan Allah razı değil. Onun için konuşmalarımıza da çok dikkat edelim değerli kardeşler. Bir insana Allah razı olsun diyebilmek için karşıdaki insanın Müslüman olması şart. Müslüman değilse niye? Allah razı olmaz. Allah'ın düşman olduğu birisine sen Allah razı olsun demen olmaz. Hidayet versin Rabbimiz, iman versin dememiz gerekiyor. İşte müminlere de Cenab-ı Hak büyük bir ecir veriyor değerli kardeşlerim. Biz en hayırlı Allah'ın yaratmış olduğu kullarız ve ne diyor ayette? Cezâuhum inde rabbihim cennâtu adnin tecrî min tahtihel enhâru hâlidîne fîhâ ebedâ. Şu ayetlerin güzelliğine bakın. Onlar var ya diyor, onlar işte onlara biz öyle bir karşılık vereceğiz ki Rablerinin indinde, Allah'ın katında yani onlara altlarından ırmaklar akan ve ebedi kalacakları adın cennetleri vereceğiz diyor. Cennetin ortasını vereceğiz. Ve daha da daha da güzeli var. Cennetten daha güzeli var mı değerli kardeşlerim? Var. Cennetten daha güzeli Rabbimizin cemalini görmek. Ondan daha güzeli var mı? Ondan daha güzeli de Rabbimiz bizi sevmesi. Radiyallahu anhum ve raduan. Bizim de Rabbimizin razı olmamız. Rabbimizin bizden razı olması, hoşnut olması, bizim de Rabbimizden hoşnut olmamız en büyük nimet değerli kardeşler.
Ha işte Allah razı olsun diye birisine birisi dua ettiği zaman o kişi var ya aslında çok bahtiyardır ya. Aklıma geldi bak, size çok tatlı bir yaşanmış bir hadise anlatayım. Büyük evliyalardan Evliyalar Sultanı Cüneyd-i Bağdadi ismini duymuşsunuzdur. Çok mübarek bir zat. Bu zat hacca gidiyor. Yani eski dönemi düşünün. E, hacda uzun yollar tabii yani. Atına mı gidiyor, yayan mı gidiyor, deveyle mi gidiyor? Gitmiş. Parasını, pulunu da ne varsa kesesini de düşürmüş. Aman yarabbim. Kimseden de bir şey isteyemiyor. İşte böyle iftarlık sofralar olur, hurmalar falan dağıtılır. Onunla idare ediyor. Zemzem içiyor falan böyle. Karnını idare ediyor. Ama bir gün baksa ki saçı, sakalı karma karışık olmuş. Kendi başına da tıraş olamıyor. Bir tıraş olacak berbere gidecek. Berber de tabii para isteyecek. Diyemiyor da. Yani dostlarıyla haber göndermiş. Parası gelecek on on beş gün sonra ama o zamana kadar da hiç duracak gibi değil saçı sakalı. Kendince diyor ki şu berberlerin yanına varayım, Merve kapısı bilirsiniz. Hacca gidenler, Umre'ye gidenler. Merve kapısının olduğu karşı tarafta berberler var. Şöyle eli yüzü temiz, şöyle ihlaslı bir adam bulursam durumumu anlatayım, beni bir tıraş etsin, parasını da sonra getireceğimi söyleyeyim diyor. Varıyor şöyle berberlere bakıyor, şöyle eli yüzü biraz daha ihlaslı, nurlu olan bir adama diyor ki, kardeş diyor, ben diyor yani söylemeye de utanıyorum ama diyor, paramı düşürmüşüm. Kaç gündür de saçım sakalım da karışmış, bir cebimde metelik de şu anda yok. Gelecek diyor, on on beş günden gelecek, bir arkadaş getirecek. Ama beni bir tıraş etsen Allah rızası için diyor. Adam şöyle bakıyor, hani dilenci mi değil mi diye herkes birbirine bakar. Güzel bir insan, nurlu bir insan. Tamam diyor kardeş diyor, seni hemen tıraş ediyorum diyor. Hatta önünde müşterisi varmış. Müşterisine diyor ki hiç kusura bakma sen beş dakika burada bekle, ben bunu hemen tıraş etmem lazım diyor. Tıraş ediyor. Hatta cebine de zora, zoraki para koyuyor. Almam dese de zoraki senin ihtiyacın vardır diyor. Aradan zaman geçiyor değerli kardeşlerim. O mübarek Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin parası geliyor dostlarından. Doğruca berbere gidiyor. Aman kardeşim diyor, geçen sene ben, sen beni tıraş etmiştin, bir de para vermiştin, al buyur. Şurası çok önemli bakınız.
O berber zat diyor ki, şöyle hani biraz ters ters bakar gibi. Ne demek diyor ya? Sen o gün bana ne demiştin diyor. Allah rızası için demiştim. Git kardeşim, Allah rızası senin vereceğin paraya değişilmez. Git işine diyor. Almıyor. Buranın daha tatlısı var bak bakınız. Allah rızası yapılan işin bereketiyle anlatmak istiyorum size. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri diyor ki bu, bu insanlar geceleri sabahlara kadar Allah zikriyle ağlayan, sızlayan, yanan aşıklardan birisi bu. Cüneyd-i Bağdadi dediğim. Yani öyle sıradan bir adam değil. Diyor ki ben diyor ne zaman seherde kalkıp da elimi açsam diyor, Ya Rab desem diyor, o berber aklıma geliyor diyor. Ona da dua ediyorum diyor. kırk yıldır böyle dua ederim diyor. Bakınız sevgili kardeşlerim, Allah rızası için yapılan bir iyiliğin bereketine bakınız. Bir adama sen desen ki ya benim için bu gece kalk da dua et. Adam ya unutur ya da hiç aldırmaz. Bir gece bile. Ama otuz yıldır, kırk yıldır bir yapmış olduğu saf Allah rızası için yaptığı iyiliğin bereketini hem de bir Allah'ın güzel dostu otuz kırk yıldır dua ediyor. İşte biz böyle dualar almaya bakalım değerli kardeşler. Bunu niye anlattık?